Merhaba arkadaşlar, şimdi size oyunumu anlatacağım. Benim oyunum iki kişiyle oynanıyor. Adı Bil Bakalım Hangi Organel? Bir kişi bu tarafta duruyor, bir kişi bu tarafta duruyor. Numaralandırılmış yerlerde organellerin fotoğrafları var. Burada ise organellerin bilgileri yazıyor. Bir arkadaşımız buradan bu kapakçığı açıyor ve okuyor bilgilerini. Daha sonra diğer arkadaşımız organelin adını bilmeye çalışıyor ve buradan fotoğrafını buluyor. Şimdi arkadaşlarımız oynayacak.
Bitki hücrelerinde yer alır ve hücre zarını çevreleyen yapıdır. Cansız, tam geçirgen ve dayanıklı yapıya sahiptir. Hücreyi dış etkilerden korumakla görevlidir.
Hücre duvarı.
Doğru.
12.
Doğru.
Hayvan hücresindeki küçük tanecikli hücre içindeki atık ve fazla olan maddeleri depo eder, yani boşaltımdan sorumludur.
Koful.
Doğru.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.